Hepiniz hoş geldiniz videoma arkadaşlar. Bugün Mythic Force'ye gelen eşyaları gösteriyorum. Hadi geçelim. Gelecek şeyleri gösteriyor. Bu çarka gelecek eşyaları gösteriyor. Yeni Mythic Force. Arkadaşlar, bu sefer 2 seviye silah geliyor. Bir de arkadaşlar, abone olup like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, birincisi bu. Kış temalı setler geliyor. Böyle kız setleri geliyor bu sefer. Bu geliyor. Sonra bu set geliyor. İşte. Soldan da gördüğünüz gibi. Herkesin en sevdiği set. Herkesin hayalindeki olan set. Tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladım. İşte. Bakın ya, efsane set değil mi? Oy oy, çok iyi bir set bu ya. Arkadaşlar, bir de iki tane 7 seviye silah gelecek dedim. İlk bu M16. Bakın, ölüm duruşu da böyle. Duruşu da böyle. Loot'u böyle. Bu M16 geliyor. Çok nadirdi ama geri getirdiler. Nadir diye bir şey kalmadı. Bu da geri geldi. Yine geldi bu. Mythic Force'ye geliyor bu. Bakın şöyle bir Scar. İlk geldiğinde beğenmiştim ama şimdi artık herkeste var yani. Herkeste olan bir normal klasik silahlardan biri. Böyle. Loot'u mutlu da böyle. Böyle gördüğünüz gibi bu Scarlet geliyor. Aha, bir de bu UMP. Bu UMP güzel bir tane. Bakın arkadaşlar. Güzel bir UMP geliyor bir de. Buradan da gördüğünüz gibi bu da 500 UC Royal Pass sandığına gelecek. Bir de Royal Pass sandığına ne geleceğini ben size söyleyeyim. Arkadaşlar, yeni Royal Pass sandığına sürümcü maskesi gelecek. Ve sezon 15 kıyafetleri gelecek. Bak, bu sandıkta sezon 15 kıyafetleri, sürümcü maskesi, böyle S2 eşyalar gelecek. Herkesin beklemediği bir şey de geliyor. Arkadaşlar, o sezon 2 görevi tehlike siyah seti de geliyor. Geliyor arkadaşlar. O da etkinliğe gelecek. Diğer sezon S5 saçı gelecek. Bunun gibi ama S5. Bir de 100 gelecek. 100 yine geldi.
İşte bunlar arkadaşlar. Bu da 500 UC gelecek emoji. Yani kek emojisi. Arkadaşlar bu çarkın da bir gün kalmış gitmesine açmak isteyenler açsın. Bu setler çok güzel. Bize yok ama. Ne yapalım ya? Çıkartılmıyor. Biz çıkartamıyoruz. Bakın 9 saati var. Açın bence arkadaşlar. Bu setleri kaçırmayın. Ben açamıyorum. UC'm yok çünkü. Hiç de açmadım bu sandığı. Bir de ben 110 premiumum var arkadaşlar. Bu premium sandığı da 9 saat sonra gidiyor. 10 tane daha topladığımda yeni gelecek sandığı da ne var bakacağım. Öyle geliştirme silahını alacağım. Bir de son şeyi gösteriyor. Bu ziyarı klasik sandığa geri geldi arkadaşlar. Birikim yapın bence. Bu ziyarı geri geldi. Birikimlerinizi toplayın. Bir 5-6 ay birikim yapın. Açın. Bir 2000 3000 tane toplayın açın. Verir. Bu sandığın da hala ne gelecek belli değil. Bir bakayım. Ayın 30'unda belli olacak. Arkadaşlar bir de buradan MK gelmiş. Zaten benim önceki videolarımda biliyordum ya. Bakın bu çok güzel bir emoji bakın. PUBG iyice Çin'e dönüştü ya. Güzel MK. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yarınki videomu da bekliyorum sizi. 200 like gelirse yeni nihai set gelecek. 200 like'da yeni nihai setin videosu gelecek arkadaşlar. Herkes kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kapattım videoyu. Hadi görüşürüz arkadaşlar.